11 ayın sultanını karşılamaya artık bir hafta kaldı. Ramazan'ın geleneksel renklerinden biri hiç şüphesiz davulcular ve onlar da hazırlıklara başladı elbette. Gaziosmanpaşa Belediyesi, İstanbul Gaziosmanpaşa Belediyesi bu yıl davulcuları yarışmayla belirledi ve davulcular seçilebilmek için hünerlerini sergiledi. Ortaya da bakın nasıl görüntüler çıktı.
Yeni cami dürek ister, söylemesi yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşlar börek ister.
Hem çaldılar hem söylediler. Ramazan davulcusu olabilmek için hünerlerini sergilediler.
Davulumun ipi kaytan, sırtımda kalmadım intan.
Ramazan ayının vazgeçilmezi davulcular. Sahur vakti manileriyle sokaklarda mesaiye başlayacaklar. Ama eline her davulu alabilen Ramazan'da sokağa çıkamayacak. İstanbul'da Gaziosmanpaşa Belediyesi bir sınav yaptı. Davulcular mani ve ritim testinden geçirildi.
Onlar Ramazan'da hoş çalabilen, ritim kalıplarıyla çalabilen, gezi adabıyla ritmi beraber birleştirebilen insanlar olabiliyorlar.
Sınavı başarıyla geçen 26 davulcuya yaka kartları dağıtıldı.
Hem hayır yapıyorum hem sevap yapıyorum. Ramazan ayında milleti onca kişiyi ben sahura kaldırıyorsam bu yani gurur duyucu. Açıldı çarşılar, Turfan'da açılır turşular. Şu güzel konaklardan bahşiş aldım. Siz de duyun hey komşular.
Ünlü